Hmm. Hmm. Evet, burası vlog çekmek için harika bir ortam. Açalım kamerayı. Merhaba arkadaşlar, ben Karamel T V'den Karamel. Ee, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bir okul vlogu yapacağız. Okul vlogu. Her neyse, şimdilik şu kamerayı sıranın önüne koyacağım ve size e, okulumu tanıtacağım. <clears throat> Demin boğazımdan gelen tuhaf ses için de özür dilerim. Neyse, bunun bir önemi yok. Tamam. Bugün okulun bildiğiniz gibi son günü ve ben ilk geldim her zamanki gibi. Çünkü genellikle kimse okula önem vermiyor ve bütün hafta boyunca okula gelen sadece bendim. Okulda yapayalnız film izledim. Birkaç korku filmi de izledim ve korkunçtu. <gasps> Biri geliyor. Sınıfa ilk ben geldim. Havada o koku vardı. Her zamanki gibi hırs kokusu. Gümüş'ün tek hayali olan sınıfa ilk gelmek maalesef Karamel tarafından baltalanmıştı. Gümüş'ün buna olan üzgünlüğü anlatılamazdı. Gümüş yıkık, mutsuz biri artık. Bunda bu kadar abartılacak bir şey yok. Hem sen ilk gelmişsin gibi yapabiliriz. Bu gerçekten mi? Tamam, hadi çık. Aa, yok yok. Şey, arkanda ne var? Ay vay vay. Okula neden kamera getirdin Karamel? Şey, bildiğin gibi benim bir kanalım var. Karamel'in kanalı onun insanlığa olan saygısını bastırıyordu. Gümüş'ün dediği bu laf onun kalbini çok kırmıştı. Onun kanalının olduğunu bilmesine rağmen onu hala sorguluyordu. Kanal için her şey yapılabilirdi. Hey, bunun bir önemi yok. Ben sadece vlog için getirdim. Tamam. İspikçi kızlara gözükme derim. Evet, bu iyi bir tavsiye, sağ ol. Tamam, izin verirsen sırama geçeyim. Senin sıran arkalarda değil mi? Hayır, bugün karnenin, e, karnenin alınacağı gün. Yani okulun son günü. Herkes istediği yere geçebilir. Hı, doğru. Tamam, gel. Neyse, izninle vloguma devam edeceğim. Evet ya, ben sıkıntı yapmam. Uuu, bunları çekebilirim. Evet. Arkadaşlar, e, burada bir şeyler buldum. Bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama şurada kağıtlar var. Şimdi sizlerle bunları açacağız. İlk kağıdımızda yazdığını çok merak ediyorum. Onun için hemen açıp bakalım. <laughs> Burada konuşanlar ve konuşmayanları gösteriyor arkadaşlar. Uslular ve yaramazları. Görüyorsunuz siz de. Kim yazdı bilmiyorum ama herhalde okulun başkanı falandır ya da sınıf başkanı. Arkasında ne dönmüş anlamadım. Baksanıza. Hayvan oyuncakları falan filan var. Böyle kedi oyuncakları, tarak falan var. Bu arada kağıdım uçtu. Durun şunu alayım. <laughs> Kırmızı alarm, Karamel. İspikçi kız geliyor. Ha, ne? Anın korkusuyla şaşıran Karamel neye uğradığını bile şaşırmıştı.
İspikçi kızlar onun ünlü olmasına ya da para kazanmasına mani mi olacaktı yoksa? İspikçi kızlara zaten güvenmeyen Karamel, bir de onlar yüzünden ününü baltalarlarsa gerçekten onları affetmeyecekti. Kameraya olan tutkusu ve sevgisi onu her zamanki gibi bir YouTuber yapacaktı. Hıh, tamam. E, sen ispikçi kız değilsin. Ne? İspikçi mi? Ben mi ispikçiyim? Ah, hayır hayır, biz seni Marzia sandık. Marzia gri değil mi? Beni nasıl onunla karıştırdınız ki? Ha, bilemiyoruz. En sevmediği kız Marzia'ya benzetildiği için çok mutsuzdu. Beni nasıl ona benzettiler demişti o an. Ne diyeceğini bilemeyen Alev gözyaşlarına boğuldu. Beni nasıl Marzia'ya benzettiniz? Size inanamıyorum. <laughs> Şey, çok özür dileriz ya. Neyse, senin için bir sakıncası yoksa vloguma devam edeceğim. Kararlıydı Karamel. Evet öyleyim dış sesçim. Ama senin yarışma programlarında olman gerek. Lütfen beni rahat bırak. Evet arkadaşlar, ve bugün yapmayı istediğim şeylerden bir tanesi daha öğretmenler odasına girmek. Sizlere öğretmenler odasında göstermeyi çok isterim ama ispikçiler ve öğretmenler bildiğiniz gibi kamera veya güzel cihazları getirmemize izin vermiyorlar. Sebebini hala çözmüş değilim. Acaba neden izin vermiyorlar? Yani okula telefon getirmemiz veya kamera getirmemiz onları neden rahatsız etsin ki? Ne? Bence çok haklıydım. Alkışlayan benim. Marzia. Evet benim. Sabahtan beri kızların bahsettiği kız olan Marzia sonunda gelmeyi başarabilmişti. Şimdi bütün kızları ve oğlanları ispikleyecek kişiydi. Çok heyecanlanmıştı. İnanamıyorum, ispikleyecek bir şey buldum. Şimdilik bulmuş olabilirsin. Ama benim bir suçum yok. Evet yok ama şimdi olacak. Olamaz, kafama neden sakız yapıştırdın? Şimdi tüylerimi nasıl tarayacağım? Bunu ben yapmadım. Sakin olun, tamam. Aa, bu kamerayı ne yapacağım? Senin bunu yapmaman gerekiyordu. Benim kafama niye sakız yapıştırdın? Bunu ben yapmadım. Hayır sen yaptın. Kafamı görmüyor musun? Yapış yapış oldu. Marzia usta bir itirafçıydı. Aynı zamanda iftiracı. Kafama bu sakızı yapıştırmayacaktın. Şimdi gidip seni de karamelle ispikleyeceğim. Çünkü onda kamera var. Aa, hayır yok. Var işte orada. O zaman sen de sakızı kendi kafana yapıştırdın. Kabul etmem için lütfen o sakızı kendin yapıştırdığını itiraf et. <laughs> Karamel yine çok şakacıydı. Bir fıkradan esinlenerek müthiş bir laf sokmuştu. Bu Marzia'ya değdi maalesef. Marzia'ya mı değdi? Ne demek istiyorsun sen ya? Bunu Marzia'ya söyledin demek istiyorum.
Evet. <gasps> Bunun anlamını biliyorum. İftira. Uhu. Bu sefer yapamayacaksın Marzia. Sana inanmaları için bir kanıtın bile yok. Ha, evet var. Evet, artık sakız sana da değdi. Yani benim parmak izlerim silindi ve senin tüylerinin D N A'sı sakızıma geçti. Kimin yaptığını kanıtlamak için D N A testi yaptıracağım canım. Ve senin kanıtın da şu. İşte bu. Şimdi gidip bunu öğretmenlere göstereceğim. Üstüne üstlük içindeki videoları da göstereceğim. Bu durumda çok kötü disiplin yiyeceksiniz. Okulun son günü ne disiplini Allah aşkına ya? Okulun son günündeyiz. Aynen öyle, yapabileceğin hiçbir şey yok. Hmm, öyle mi? Bunu göreceğiz. Gel. Ne? Tamam söyleme o zaman. Ne, ne istesen yaparım. Çünkü söylersen eğitim hayatın bitebilir. Eğitim hayatın bitmez ama bütün kariyerin bitebilir canım. Ailen okula kamera getirdiğini öğrendiği zaman senin YouTuber olmana izin vereceklerini mi zannediyorsun? İyi peki ne istiyorsun? İnanamıyorum ya, ne çakal şeysin. Sağ ol. Ee, ne istiyorsun? Saymaya başlayayım mı cidden? Evet. Günaydın arkadaşlar. Ben geldim. Bugün ne kadar güzel bir gün değil mi? En güzel cuma resmen. Karne aldığımız gün ve ben sanırım takdir alıyorum. Ne diye bana bakıyorsunuz? Yoksa bugün mutlu falan değil misiniz? O tontiş yanaklarınız bence ağzınız sayesinde buruşmalı. Böyle gülün. Anladın mı? Böyle. Gördün mü? Böyle. Anlıyor musun? Hadi sen de yap. Sen de yap. Alev Şeker'in bu saçma ikilemlerinden bıkmıştı. Onun yaptıklarından kurtulmak için yapabileceği hiçbir şey yoktu. Ama şimdi kendi kozunu oynama vaktiydi. Gülümse. Böyle. Aa bak kuş. Nerede? O kuşu görmek istiyorum. Ha gitti. Evet hadi say. Marzia. Öğretmenler odasına gitti sanırım. Olamaz, olamaz. Biz ispiklerse çok kötü olur. Beni ispikleyemez ama sırf sizin için onu yenmeye çalışabilirim. Yani ne yapacağız? Bilmiyorum. Hmm, peşinden gidelim. Evet. Huh, hangi hocaya söylesem? Ah, sınıf öğretmenimiz bu. Bayan Lady Queen Princess Kezban. <laughs> Bayan Kezban'a söylemem gerek. Bayan Kezban, öğretmenim lütfen bakar mısınız? Bakarım. O gel seninle biraz konuşalım. Ay hayır git. Gelmiyor. Konuşmak ister misin Marzia?
Bak Marzia, anlamadığın şey şu. Eğer bizi ispiyonlarsan senin de başın yanacak. Hayır, bana hiçbir şey olmayacak. Bu kadar bencil olma. Başkalarını ispiyonladığın zaman eline hiçbir şey geçmeyecek çünkü. Geçmeyeceğini nereden biliyorsunuz siz? Uzmanı falan mısınız? Ee, hayır ama yine de söylememen daha iyi olur. Öyle mi? Size öyle sanın şapşallar. Yapacak hiçbir şey yok. Ne yani, bırakalım da ispiyonlasın mı? Yapacak bir şey yok. Yani bir sorun var. Karne almaya ne kadar kaldı? Sanırım daha var. Tamam. Gümüş bu gördüklerine çok şaşırmıştı. Klozette oturan bir baykuş onun ürkmesine sebep olmuştu. Bu tatlı baykuş neden klozette oturuyordu? Ve yanındaki de saz arkadaşları herhalde. Bilemiyorum ama çok tuhaf. Ben okulda böyle bir öğrenci bile görmedim. Bilmiyor musunuz? yedi C'den Lepora'nın e, hayvanı o. Hayvanları koruma gününde getirdiği günden beri o klozette oturuyor. İtfaiyeyi çağırdık, almaya çalıştılar onu ama ikna edemediler. Polis çağırdık, onu bile o da ikna edemedi. Ambulans çağırdık, dedik ki anneniz e, e, çok hasta işte gelin bakın dedik. Baykuş yine umursamadı, hala klozette oturuyor. Bu arada yanında oturan kişiler ise onun mikroplarından oluşmuş bakteri topakları. Onları oyarak herhalde şey yapmış, şekil vermiş yahu. Son cümlenden çok tiksindim. Ee, ben de. Yapacak bir şey yok. Gerçekler. E Marzia'yı mı durdursak, disiplin yemek mi istiyorsun? Ben unuttum onu. Tamam o zaman, bayan bilmiş, hadi gidelim. Bilmiş bilmiş değilim ya. Hı hı aynen. O gün Bayan Pamuk Şeker gayet mutluydu. Küçük cüssesinden dolayı her koltuğa sığabiliyordu. Bir sorun vardı. Kaplan, bir köpek ve bir kedi kokusu alıyordu. Bizden bahsediyor. Ah, sandalye kendi kendine mi düştü? Ah, dayanamam. Evet, üçte bir. Önemli olan öğretmenler değil, Marzia. Nerede o? Gördünüz. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? Öğretmenlerin konuşmasının bitmesini bekliyorum canım. Onların konuşması bitince bu videoları ona göstereceğim. Ha, öyle mi? Sen çok biliyorsun. Ha, zil mi çalıyor? Ha, yo, benim telefonum. Telefonun mu? Bunu da söyleyeceğim, bunu da. Zildi, şaka yapıyorum, zildi. Benim telefonum değil. Ha, tamam o zaman. Hey kızım. Elinde neden kamera var senin? Okula kamera mı getirdin? Evet, evet. Marzia an itibariyle çok şaşırmıştı. Nedenini soracak olursanız kameranın kendisinin olduğu zannedilmişti. Bunları hak etmeyen Marzia yapacağı şeyi biliyordu.
<laughs> Hocam zorla bunu elime koydular ve beni o öğretmenler odasına zorla yolladılar. <laughs> Sizin bana disiplin vermeniz için. <laughs> Bu doğru mu? Hayır değil. <laughs> Sırf disipline gideyim diye. Çünkü onlara yemek paramı vermedim. Resmen timsah gözyaşları ya. Şaka mı bu ya? Beni çok üzdüler. Beni üzmeye hakkınız yok. Rimeli mi aktı onun? Hah, yok. Anladınız mı öğretmenim? Beni çok üzdüler. Kalbimi kırdılar. Uy, kıyamam ben sana güzelim. Size kıyabilirim. Güzelim kızcağızı neden üzdünüz? Demedik ki. Ben sadece okula kameramı getirmiştim ve vlog çekmeye çalışıyordum. Marziye elimden kameramı aldı ve sizi ispiklemek için geldi. Şimdi de bize iftira atıyor. Her şeyi anlattığının farkında mısın? İstemeden bütün doğruları anlatan Karamel şimdi ne yapacağını bilemiyordu. Öğretmenin vereceği kana karar onun için bayağı bir önemliydi. Nedenini soracak olursanız Karamel'in takdir alması an meselesiydi. Çünkü e-okulun kapanması minişlerde daha geçti. Eğer şimdi öğretmenin gönlünü kazanabilirse belki de notunu arttırabilirdi. Evet, karneler basıldı ama hala ekleme yapılabilir. Hmm. Ah Marzia, bunu sana yapmamalıydım. Eline kamerayı tutuşturup gelmemeliydim. Daha önce anlattıklarım hikayeydi. Çok özür dilerim. O kamerayı senin eline tutuşturup öğretmenler odasına göndermemeliydik. Ee, şey aslında bu gerçek değil ki. Sen okula kamera getirdin hatta hani ben hani ben sizi ispiklemeye çalıştım. Sen öyle mi dedin? Gerçekten bunu yaptın mı Marzia? Ya hayır. Gel gel, seninle özel odamda görüşeceğim. Hayır ya. Nasıl bir şarkı ya? Ağzıyla random attı ya. Ses efektin müthişti bu arada. Teşekkür ederim. Ama kameramı geri kazandık en azından. Bakalım bu videolar hala kullanılabilir mi? Kullanılamaz. Marzia resmen geleceği, geleceği düşünmüş. Geleceği bilmiş. Bizim kamerayı geri alacağımızı bilip videoları silmiş. İnanamıyorum ya. Aa çocuklar ama çıksanıza öğretmenler odasından, sınıfınıza gidin, karneler alınmak üzere. Ne, biz karne almadık. Olamaz ya. Bir dakika, bu kamerayı ne yapacağımızı biliyorum. Biz sınıfa gidelim mi? Siz gidin, ben halledip geliyorum. Hey öğretmenim, ben müdürün kızıyım da öğ- e, müdürüm yani babam bana bu kamerayı verdi. Sahip çıkmamı söyledi. Ben karne almaya gidiyorum da siz şimdilik buna sahip çıksanız olur mu? Olur kuzucuğum. Sen git karneni al hadi.
Girin. Geç kaldığım için çok özür dilerim hocam. Karne daha dağıtılmadı değil mi? Dağıtılmadı. Karnenin daha dağıtılmadığını öğrenen Karamel çok mutluydu. Karneye yetişebilmişti. Evet çocuklar, şimdi karneleri dağıtacağım. Bu arada dört tane belge var. İki teşekkür, iki de takdir var. Sınıfınızdan çok daha iyi bir performans beklerdim ama genelde notlarınız iyi gibi. Aa, tabii ki düz geçenler çok fazla. Sınıf on iki kişi ve sadece dört kişi belge aldı. sekiz kişi nasıl düz geçti anlamıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Karnelerinizi dağıtıyorum. Çocuklar, dağıttım. Takdir aldım, yaşasın. Bu kızın sabahtan beri niye bu kadar mutlu olduğunu anlayabiliyorum. Teşekkür aldım be. seksen bir ortalama geçtim. Hocam bende kusura bakma diye bir kağıt var da. Kusura bakma yazıyor. Hocam bende de karalanmış bir kağıt var. Oğlum, yaklaşık bütün dönemdir okula gelmediğin için, yani sınavlara da girmedin demek oluyor. Not olmadığı için karne de yok. Ben de kusura bakma yazıp bir kağıdı sana verdim. Sana gelirsek kızım. Bunu daha demin sen yaptın. Beni böyle kekleyemezsin. Şimdi otur yerinde ve üzül. Allah'ım. Şimdi okulunuz için, yani sınıf hakkında birkaç öz eleştiri yapacağım. Ben başlayalım. Arkadaşlar merak etmeyin, size bu işkenceyi çektirmeyeceğim. Öğretmen konuşması, daha bundan sonra müdürü dinleyeceğiz ya. Neyse, hoşça kalın, mutlu kalın demek istiyorum sizlere. Ve ortalamanızı yazmayı unutmayın yorumlara. Benim ortalamam seksen bir gerçekten ve teşekkür alıyorum. Orta yedideyim. Siz de kaçıncı sınıfta olduğunuzu ve ortalamanızı yazarsanız müthiş olur. Şimdi hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay. Bana gelirsek Karamel, çok şımarıksın evladım. Ve son, öğretmenin yaptığı saçma öz eleştirileriyle. Susar mısın? Peki, hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay.